Rarely had she encountered such generosity.
Böylesi bir cömertlikle nadiren karşılaşmıştı.
Only after leaving did he understand the truth.
Ancak ayrıldıktan sonra gerçeği anladı.
He denied having manipulated the results.
Sonuçları manipüle ettiğini inkar etti.
Although reluctant, she signed the agreement.
İsteksiz olmasına rağmen anlaşmayı imzaladı.
So confusing was the situation that nobody knew what to do.
Durum o kadar kafa karıştırıcıydı ki kimse ne yapacağını bilemedi.
If I had listened carefully, I would not be confused.
Dikkatlice dinleseydim kafam karışmazdı.
She admitted having copied the idea.
Fikri kopyaladığını kabul etti.
No sooner had he arrived than the meeting began.
O daha yeni gelmişti ki toplantı başladı.
They congratulated her on receiving the award.
Ödül aldığı için onu tebrik ettiler.
Although exhausted, he kept working until midnight.
Bitkin olmasına rağmen gece yarısına kadar çalıştı.
He apologized for being late.
Geç kaldığı için özür diledi.
So difficult was the exam that many failed.
Sınav o kadar zordu ki birçok kişi başarısız oldu.
If I had been prepared, I would have answered better.
Hazırlıklı olsaydım daha iyi cevap verirdim.
She avoided making unnecessary comments.
Gereksiz yorumlar yapmaktan kaçındı.
Hardly had we spoken when she left.
Daha yeni konuşmuştuk ki o ayrıldı.
Although uncertain, he agreed to take the risk.
Emin olmamasına rağmen riski almayı kabul etti.
He succeeded in motivating the whole team.
Tüm ekibi motive etmeyi başardı.
Not until later did they understand the consequences.
Sonuçları ancak daha sonra anladılar.
So intense was his passion that it inspired others.
Tutkusu o kadar yoğundu ki başkalarına ilham verdi.
She congratulated me on my perseverance.
Azmimden dolayı beni tebrik etti.
Little did I imagine the effort required.
Gereken çabayı pek hayal etmemiştim.
Although injured, he refused to give up.
Yaralı olmasına rağmen pes etmeyi reddetti.
He admitted having avoided responsibility.
Sorumluluktan kaçtığını kabul etti.
Scarcely had I opened the book when I fell asleep.
Kitabı açar açmaz uyuyakaldım.
If I had spoken up, the outcome might be different.
Konuşsaydım sonuç farklı olabilirdi.
So remarkable was the achievement that it was celebrated widely.
Başarı o kadar dikkat çekiciydi ki geniş çapta kutlandı.
Although nervous, she performed confidently.
Gergin olmasına rağmen kendinden emin bir şekilde performans sergiledi.
He apologized for forgetting the deadline.
Teslim tarihini unuttuğu için özür diledi.
Not only did he win, but he also set a new record.
Sadece kazanmakla kalmadı, yeni bir rekor da kırdı.
She avoided answering personal questions.
Kişisel soruları yanıtlamaktan kaçındı.
So valuable was the lesson that I never forgot it.
Ders o kadar değerliydi ki asla unutmadım.
Had I managed my time, I would have finished earlier.
Zamanımı yönetseydim daha erken bitirirdim.
Although doubtful, he supported the idea.
Şüpheli olmasına rağmen fikri destekledi.
They denied having spread the rumor.
Söylentiyi yaydıklarını inkar ettiler.
He congratulated me on my improvement.
Gelişimimden dolayı beni tebrik etti.
Hardly had I begun to eat when the phone rang.
Daha yeni yemek yemeye başlamıştım ki telefon çaldı.
Although reluctant, she gave her opinion.
İsteksiz olmasına rağmen fikrini söyledi.
So rare was the event that it was documented.
Olay o kadar nadirdi ki kayda geçirildi.
She admitted having miscalculated the budget.
Bütçeyi yanlış hesapladığını kabul etti.
If only I had prepared more, I would feel confident.
Keşke daha çok hazırlansaydım, kendime güvenirdim.
Not until then did I realize his talent.
Onun yeteneğini ancak o zaman fark ettim.
So powerful was her speech that many were convinced.
Konuşması o kadar güçlüydü ki birçok kişi ikna oldu.
He apologized for losing the file.
Dosyayı kaybettiği için özür diledi.
Although exhausted, she finished her work.
Bitkin olmasına rağmen işini bitirdi.
She succeeded in calming the audience.
Seyircileri sakinleştirmeyi başardı.
Rarely do I meet such kindness.
Böylesi bir nezaketle nadiren karşılaşırım.
He denied having ignored the instructions.
Talimatları görmezden geldiğini inkar etti.
Although embarrassed, she admitted the truth.
Utanmasına rağmen gerçeği kabul etti.
So strict were the rules that nobody questioned them.
Kurallar o kadar katıydı ki kimse sorgulamadı.
Had I trusted him, I would not have failed.
Ona güvenseydim başarısız olmazdım.